Aslında bu çekimi yapmaktaki esas amacım son durumda algılarımın vardığı noktayı size en net şekilde tarif etmekti. Yani bin dokuz yüz seksen sekizde başlamışım, işte düzenli meditasyonlar yapmışım, ondan sonra hangi mantraları kullanmışım, ne zamanlar namaz deneyimi yaşamışım gibi, neler yazmışım, neler çizmişim gibi şeyleri geçiyorum. Bu sefer direkt sadede geliyorum. Çünkü gerçekten artık dünya üzerinde uyanan bir bilinç hakim. Yine de bu oranın yettiğini kendimce ben kabul etmiyorum. Bu oran yetmiyor. Yine yüzde beşi aşan bir gerçek uyanışın olmadığını düşünüyorum. Keşke aşsaydı diyorum ama emin olun ki gerek bizler ışık işçileri, ışık savaşçıları, gerek şu an göremediğimiz, bazılarımızın gördüğü kozmik güçler bu oranın artması için ellerinden geleni yapıyorlar. Dünyaya şu an belki kanal bilgilerinden de biliyorsunuzdur, feci şekilde titreşim yükseltici etkiler, şualar, ışınlar yağdırılıyor dostlarım. Kendiniz yüksek teslimiyette olduğunuzda, gerçekten sorgusuz, sonsuz olasılıkları kabulde olduğunuzda, hiçlikte, heplikte aynı anda olduğunuzda bu etkilerin hepsini bedeninizin her zerresinde dilediğiniz an hissetmeniz mümkün ve bu çok eğlenceli. Ben işin eğlenceli ve neşeli tarafındayım ayrıca. Tıpkı eşimin bana kazandırdığı bu neşeyle ele alma kavramı gibi gerçekten o, yani mesela parayı çekiyor, bereketi çekiyor, N L P dersleri veriyor, Access Bars dersleri veriyor, Sarkaç'ta spiritüel dowsing eğitimleri veriyor. Bunların hepsini neşeyle diye ele alıyor. En çok sevdiğim yönlerinden biri o ve gerçekten ona da şu an tekrar benim hayatımdaki algılarımın genişlemesinde, titreşimimin çok daha yükselmesinde verdiği etkilerden dolayı sonsuz şükranlarımı sunuyorum kutsal kraliçeme, benim çekici güzel eşime. Bu arada aslında çok daha böyle sakin duruşlu, meditatif hızda kelimelerin kullanıldığı bir anlatım düşünüyordum. Ama nedense bu aralar enerjilerim o kadar yüksek ki, çünkü her gün yaklaşık bir saat oluş haline geçiyorum. Ben meditasyonlar artık oluş diyorum, direkt gerçeğe temas eden Meditasyon türü olduğu için. Yani e, enerjileri çağırıyorum, şifalanıyorum, içimden geçiyor, her yerime dokunuşlar falan derken böyle tabii ki kalkınca ikide bir doping almış bir his var. Tabii ki eşimle beraber sağlık ürünleri de kullanıyoruz. O yüzden biraz böyle konuşurken hiperaktif bir görüntü sergiliyor olabilirim. Artık affedin, devam edin. Canlar, şimdi ben algılarımın ne düzeye geldiğini, neleri algılayıp, neleri görüp, nelerin bana dokunabildiğini size bütün saf çocuk gibi samimiyetimle hiçbir şeyi sakınmadan anlatmak istiyorum. Bunu böyle yapmamın sebebi ben şuyum, ben buyum, ben birazdan işte birkaç gün sonra Voltran'a bile ulaşacağım, Voltran moduna gireceğim falan çağrışımı yapmak asla değil. Çünkü yani şu an ben belli bir algı seviyesindeysem bile şu an benden on kat yukarıda ne algı seviyesinde dostlarımız var dünyaya dağılmış şekilde. Ben onlara asla özenmem. Çünkü özenmek biraz riskli bir duygudur. Sizi kendi içinizde henüz açmadığınız, kapaklarını açmadığınız bölümlerinizi tersine baskı altına almaya ve zorlamaya girmenize sebep olur ve ilerlemenizi, ruhani olarak yükselişinizi yavaşlatabilir bile. Yani bu yüzden özenmeyin. Ha, ben anlatıyorum, ben sadece size ilham olsun diye anlatıyorum. Hani dünya üzerinde yaşayan şu arıza adam Ömer dostunuzun da şu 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 algıları varmış, bunları yaşıyormuş diye izleyip dinleyip bunları kendinize ilham olarak, ateşleyici birer etki olarak almanızı sizden rica ediyorum. Çünkü benim de aynı şekilde bakıp ilham aldığım çok önemli insanlar var. Mesela sevgili Farah Yurdözü'nün Türkiye'ye davet ettiği ve programda onu konuk olarak ağırladığı, aynı zamanda tercümanlığını yaptığı Stewart Swerdlow var. O adamı ben mesela çok büyük ilhamla izliyorum, alkışlıyorum. Vay diyorum, adam yani K G B'den bahsediyor, negatif uzaylılardan bahsediyor, demir maddesinin nasıl negatif varlıkları kovduğundan bahsediyor, astral seyahatlerinden bahsediyor. Yani adam algıları artık hani art-, bizlerin yani belki elli yüz katı açılmış bir insan ama ona bile özenmiyorum. Neden? Çünkü ben şu an olduğum şartları maksimum şekilde değerlendirip şükürde olup sadece koridorun ucunu, yani bu kapıyı sonsuz olasılıklara açmış durumda olarak keyif alarak yaşamaya çalışan bir insanım. Böyle olunmasında fayda görüyorum. Bu yüzden anlatacaklarım sadece size böyle bir şiir gibi, güzel bir kısa film gibi ilham versin istiyorum. Yani bunlar da olabiliyor demek istiyorum. Kim bilir sizlerde neler var, siz anlattığınızda onlar bende neleri açığa çıkaracak diyorum sevgili can dostlarım.
Evet, ben son durumda keşke tam tarihini not alsaydım diyeceğim ama bunlar çünkü önemli şeyler. Algılarınızın gerçekten aşama kaydettiği tarihleri bence siz not alın. Ben çünkü not alma fakiri olan bir insanım. iki bin on dokuz Nisan mıydı? iki bin on dokuz Nisan olamaz. <laughs> Çünkü biz yaz aylarında iki bin on dokuzda evlendik. Dolayısıyla iki bin yirmi Nisan olması lazım. Hani ben uçuş kaçış halinde evlenir bir durumda değildim. Evlendikten sonra ivmem arttı. Çünkü eşim de aynen benim gibi titreşen bir insan. O da tamamen yaratanın sonsuzluğuna yönelmiş teslimiyet halinde bir araştırmacı insan, aynı zamanda bir kaşif. Dolayısıyla biz birbirimizi artı eksi kutuplar olarak, eril ve dişil enerjiler olarak feci şekilde hızlandırdık. Evet, iki bin yirmi Nisan'da bir akşam eşimle beraber gökyüzünde gerçekten uçak veya helikopter ile alakası olmayan bir ışığı takip ederek bir dönemi başlattık. Ben gördüm, ona söyledim. Burada yani belki benim görmem, yani kimin gördüğü belki önemlidir. İşi o başlatıyor gibi veya öteki arkada güçtür de tetiği öndeki çekiyordur filan gibi. Çağırdım, bayağı bir izledik. İkimiz balkonda baktık, böyle böyle izledik. Hop kayboldu. Aa, U F O'yu gayet açık ve net şekilde gördük dedik. Ondan sonra ben hep tabii, hatta o gün akşam beraber dışarıda oturduk. Başka şeyler de gözlemledik. Yani bir iki üç vaka birden inceledik aynı akşam. Bornova'da, İzmir'de sekizinci katta çok güzel bir gökyüzü ve dağ manzaramız var. Gerçekten aynı akşam bunun farkına vardık. Böyle olunca ben de şöyle bir içeride bir şeyler başladı bende. Demek ki o akşam bende bir ufak bir itki, bir temas, bir ateşlenme olmuş ki gökyüzünde o gün uzakta incelediğim o ışıklı cisimleri, çünkü var bayağı birkaç tane gördük o gün. Sabah kalktığımda dedim ki ben bunları gündüz niye görmüyorum? Ben bunları gündüz niye algılayamıyorum diye bir soru sordum. Ve göğe odaklanarak gerçekten bildiğiniz şu çıplak göze göğe, ama bakın ne şekilde odaklanarak, böyle dümdüz tabloya bakar gibi değil. Hafif gözleriniz ileride, şaşı bakıştan bir tık önde şöyle odaklanarak demek istiyorum. Yani hafif şehla bakış. Bakın bunu gerçekten düşünün. Çünkü gözlerimizin optik yapısı böyle kullanıldığında gerçekten görünmeyene karşı güzel sonuçlar veriyor. Bunu daha önce detaylı anlatmamıştım. Hafif şöyle bak, şöyle bakın. O zaman ilk o itki o zaman geldi, o sabah. Ertesi sabah ben baktım. Aa, hafif silik de olsa beyaz böyle gidiyor. Araç, e araç tabii yani melek uçsa kanadını <laughs> görürüz, böcek gibi olur, bir şey olur. Onlar da var çünkü çekimlerimde.
Şöyle gidiyor ve rotalı böyle, böyle beyaz. Hop başka bir noktaya odaklanıyorum, hop orada da. Ve genelde gün içinde bunların rotaları, bu kozmik dostlarımızın, bu dünya iklimlerini düzeltmeye çalışan uzaylı bilge dostlarımızın araçları belli rotalarda, birbirleriyle hemen hemen aynı rotalarda hareket ettiklerini fark ettim. Mesela böyle ikinci gün daha yani ben gündüz gözüyle de artık beyaz beyaz ışıklı disk cisimleri görmeye başladım. Tabii bu büyük bir mutluluk. Ya böyle bir mutluluk olabilir mi ya? Bakıyorsun, başkası baksa ooo, dümdüz gökyüzü bulutlar falan diyor ama ben bakıyorum, ister bulut olsun, ister yağmur bulutları olsun, ister hava kapalı olsun, ister arada duvar veya perde olsun. <laughs> O derece neşeli bir durumdayım. Yani o kadar ben artık binlercesini hani odaklandığından bir tanesi yakalıyorsun. Çünkü yukarıda binlerce bir çalışma durumu var şu an. Gerçekten büyük destek var Galaktik Federasyon'dan. E bunları algılayabilir olmak ya ayrıcalık değil, başkaları da vardır. Keşke onlarla da tanışsam da sen nasıl gördün, ben nasıl gördüm muhabbetine girsek. Sonuçta nasıl gördüğün önemi yok. Çünkü madde bir illüzyondur. <laughs> E, ikinci gün tabii ben böyle diskleri artık gözlerimle böyle baktığım noktada yenisini yakalar şekilde, baktığım noktada bir başkasını yakalar şekilde takip ettiğimi görünce dedim tamam, bende bir şeyler uyandı. Hatta fazla uyandı. <laughs> Yani düşünsenize şu an mesela arkanızda duvar var. Bakıyorum gerçekten ya bütün samimiyetimle size yaşadığım, algıladığım her şeyi çok net anlatıyorum ki ilham olayım. Yani her şey mümkün demek istiyorum. Mucize diye bir şey yok. Mucize sandıklarımızın hepsi bünyemizde olan, üzeri kapalı duran gerçekler demek istiyorum. Şimdi mesela bakıyorum. Evet. Mesela uzaylı aracın bir tanesi gene şu an duvarı yok gibi düşünün. O hizaya gelen ileri göklerde diyelim. Böyle takip ediyorum şu an. Şuraya bakıyorum. Hop anında orada da yakalıyorum. Çünkü binlercesi var. Yani baktığınız bir nokta üzerinde arka arkaya geçişler halinde çakışan bir sürü araç var şu an. Hummalı bir çalışma içindeler. Şimdi bu arada bütün bunlar olurken aynı anda gökyüzünde yaptığım, hani acaba bu algıladıklarım orada cihazlarımız tarafından da görülüyor mu diye çekimlere başladım ben gökyüzünde ve çekerken görmüyorum. Ya kamerayla bakınca görünmüyor. Böyle bakınca hepsini algılıyorum. O düzeyde yani algılarım. Böyle dolaştırıyorum, dolaştırıyorum artık hani kamera ne neye niyet, neye kısmet, ne yakalarsa diye böyle yapıyorum. Pat kapatıyordum, dönüyordum. Baktığımda iki üç yerde ya gölge şeklinde U F O çıkıyordu ya da disk şeklinde U F O'lar çıkıyordu. YouTube'da U F O A R Z diye bakarsanız orada zaten disk şeklindeki U F O'ların göründüğü çekimlerimde görürsünüz. Gölge, pırlanta gölge şeklindeki U F O'ların görüntülerini de görürsünüz.
Veya ışık varlıkların benim etrafımda gezinirkenki çekimlerinde görürsünüz.
Yani şunu demek istiyorum, hmm, algıladıklarım birebir gerçek diye düşünün. Tabii ki o da bir yansıma, o bir varoluş yansıması, öyle yansıtıyor kendini o sırada uçan neyse. Fakat kamerayla çektiklerim aynı olmuyor. Kamerada gölge gibi çıkıyor. Mesela baktığımda ben gene onu sadece bir sinyal lambası gibi giderken görüyorum. O şekilde. Zaten hepsini eğer formu nasılsa, şöyle mi, diz şeklinde mi form olarak görürsem o kadar çok var ki şu an arkadaşlar. Yani artık formlar karışır. Belki de bu rahatsızlık olur diye bana o şekilde gösterilmiyor. Ama çok zevkli bir durum değil mi dostlar? Daha algıladığım neler var? Bu sadece göğe baktığımda algıladığım işte uçan, o sırada çalışan uzaylı araçlarıyla ilgili benim zengin algılarımdan biri. Yani şöyle düşünüyorum bazen. Eskiden gökyüzüne bakardım. Bulut, bulut, mavi. Hatta bulutsuzken canım sıkılırdı. Masmavi bu ne? Böyle oturayım mı? Şimdi <laughs> sıkılmam mümkün değil. İstediğim her yerde takip ettiğim rotasını böyle merak ettiğim araçları böyle anında odaklanıp izleyebiliyorum. Bu gerçekten büyük bir nimet. Buradan bu olayımda etkisi olan, gördüğüm görmediğim bütün görevli varlıklara, meleklere, yükselmiş üstadlara, devalara ve daha küçük yardımcı ufak varlıklara hepsine teşekkürlerimi sunuyorum ve hepsinin üstünde onların hepsinin var olmasına, hepimizin bir arada olmasına sebep kılmış olan yüce yaratan Allah'a şükranlarımı sunuyorum. Bunu arada böyle belirtmek istedim. Yani bunlar metafizik deneyim mi derseniz, evet, metafizik deneyimler ya da paranormal aktivite gibi paranormal deneyimler. Çünkü o sırada yanımda başkası olsun bakacak, dümdüz gökyüzü görecek. E ben burada duvara bakıyorum. Arada şu duvar var, onlarca duvar var. Ben gene bu duvara yansıyan rotayı, o uçan daireleri izleyebiliyorum. Çok küçük ama toplu iğne başından biraz daha büyük ışıklar olarak düşünün. Mesela daha net anlatayım. Göğe baktığımda veya iki dakika odaklanıp biraz daha yani odaklanarak daha net bir ışık algılayayım diye duvara baktığımda ışık açık olsun veya kapalı olsun arada böyle giderken şak diye ışık çaktığını görüyorum. Yani aramızda çünkü biliyorsunuz bu tarz çok ileri düzeyli varlıklarla çok büyük bağlantılar var. Yani istedikleri an onlar şu an benim burada ne düşündüğümü, neyle uğraştığımı, neye baktığımı bile biliyorlar. Çünkü niye? E bu kadar irtibat olmasa ben onları algılayabilir miyim? Bir irtibat var. E bir irtibat varsa benim üzerimde sonda cihazları veya birkaç yerde bağlantı kurmaya yardım etmesi için, benim üzerimden inceleme yapmaları için çip olmadığını kim söyleyebilir? Değil mi? Yani dolayısıyla bu bağlantı bir şekilde var. Böyle olur zaten. Genelde böyledir.
Yoksa ben nasıl algılayacağım? Yani hani dersiniz ya, Allah'tan şöyle bir şey. Tamam Allah'tan ama ne şekilde Allah'tan? <laughs> Allah akıl ve mantığı bize bırakmış değil mi? Kabullerimizin genişliğini, tariflerimizin genişliğini bize bırakmış. Ben biraz geniş düşüne düşüne en sonunda kendimi gerçekten sonsuz bir genişliğin içinde buldum canlar. Şimdi uzay araçlarıyla ilgili çekimlerim falan veya işte algılarım kısaca böyle. Akşam da oluyor, gündüz de oluyor. Dediğim gibi duvar varsa da oluyor, metroda bile oluyor. Çünkü direkt iz düşümü benim önüme panel gibi yansıyor. Onu demek istiyorum. <coughs> Tabii çok büyük neşe içindeyim. Hani hiçbir şeyim olmasa bu halimle bir iki bir şey yiyip içip bunlarla, bu algılarımla ben gene mutluyum. Düşünsenize ya. Yani dualite sınırları, optik sınırlar, algı sınırları artık sizi bağlamıyor. Böyle güzel bir şey olabilir mi? Gerçekten hayatım çok daha farklı eskiye göre. Bir de yanımda kraliçe diye hitap ettiğim müthiş güçlü bir kadın var. Algıları geniş, Allah'a adanmış bir varlık var. Dolayısıyla bizim tabii ki artı eksi kutup olarak birbirimizi çok hızlı devinime almamız doğal bir sonuçtu. Diğer yandan günde bir saat meditasyonlar yapıyorum. Artık şöyle diyeyim, hani orb derler ya, benim yine U F O A R Z kanalımda çekilmiş orb dediğiniz şeylerin, aslında bana göre ışık varlıkların, yardımcı varlıkların göründüğü videolarımı izlersiniz. Ben onları hani çekimde bazen çıkıyorlar, bilmiyorum şimdi bu çekimde çıktıysa yine analize yatırırız kanala da. Yani ben onları baktım her an odanın içinde her yerde algılayabiliyorum. Yani bir cümbüş içindeyim canlar. E, böyle bir insan sıkılabilir mi? Biraz huzuru varsa, onunla bununla itişip tepişmiyorsa, yani ilişkisi iyi gidiyorsa, karısıyla ikide bir takışmıyorsa böyle bir insan mutludur değil mi? Yine de tabii ki hepimizin ara ara mutluluk kesintileri oluyor. <laughs> Onlar normal. Yoksa işimiz ne dünyada değil mi? Ana gemiden yani kozmos manzaralı, Samanyolu manzaralı, galaktik manzaralı bir tane salondan takılırdık. <laughs> Henüz onun için erken gibi geliyor bana. Bir de işte bu ışık varlıkları dediğim gibi akşam olsun sabah olsun fark etmiyor. Kalktığımda veya otururken hani artık ne diyeceğimi şaşırıyorum. Çünkü her anımda bazen odaklanmıyorum. Normal cisimlerle uğraşıyorum, işimle gücümle uğraşıyorum, hobilerimle uğraşıyorum veya bir dizi film izliyorum. Ve o zaman tabii ki her yanımı sarmıyorlar. Birazcık olsun benim bir şöyle bir bakmam gerekiyor. İyi ki de öyle. Yani düşünsenize her dakika buralarda uçan ışık varlıkları böyle görsem, işte o siyah leke gibi olanları görsem. Çünkü bunların siyahını görüyorsun, buğulu ışık gibi böyle daha genişi oluyor. Bir kere <laughs> yemin ederim meditasyon esnasında böyle oluş yani diyelim. Böyle gel gözüme bir şey yapışır gibi oldu, böyle yaptım yani. Öyle de oluyor. Diyeceksiniz ki ortamda işte toz vardır. Alakası yok. elli iki yaşına gelmiş bir teknik bir insan olarak, mimar olarak ve bilge bir yolcu olarak tozla ışık varlık arasındaki farkı tabii ki biliyorum. <clears throat> Bir de daha sonraki bölümde meditasyon esnasında yaşadığım deneyimleri ve algıladığım, gördüğüm enerjileri size çok daha net anlatacağım. Ama şimdi nelerden bahsettik? Disk şeklinde ve pırlanta gölge şeklinde veya bembeyaz şekilde algıladığım uzay araçlarından bahsettik ki çekimleri de var. Orb dedikleri insanların benim asla bunu yakıştıramadığım, benim asla bunu yakıştıramadığım ışık varlık diye anlattığım küçük ışık varlıkları nasıl gördüğümü, algıladığımı kısaca anlattım. Yani bunun hakkında daha fazla uzatılacak bir şey yok. Ben bu varlıklarla konuşmuyorum ama oluş esnasında, yani meditasyonlarım sırasında bazı o tarz etkileşimlerim oluyor. Ama bana hiçbir müdahale yok. O kadar nezaket içindeler, o kadar kibarlar ki bu güçler, bu kozmik aydınlık, yükselmiş üstadlar, melek enerjiler ve devalar hatta o kadar nazikler ki hani belki hani bazı durumlarda saçımın üstünde bir böyle okşama, bir şöyle elini gezdirme, kulak arkalarımda böyle bir titreşimler oluyor ama hiçbir şekilde şimdi böyle yapacaksın, sen bu kanala bağlandın, buradan artık görevin şudur diye asla hiçbir direktif almadım. Çünkü zaten benim bünyem dünyalı bir yakınım olsun, öğretmen kabul edilen biri olsun veya kozmik bir üstad olsun, asla benim yapım direktif almaya açık değildir. Bütün benimle irtibatta olan bu enerjiler ve bu bütün askerler hepsi bunu bilerek beni seviyorlar. Bana sadece aşklarını, sevgilerini, şifalarını ve ilhamlarını veriyorlar. Sadece arada bir iki cümle bilgi duyduğum oluyor. Onları da not alıyorum ama ya bazı yardımcı merak ettiğim konularda beni uyardıkları çok hafif oluyor ama çok nazik dokunuşlar. Bu anlamda bu bölümü şimdi burada bitirmek istiyorum. Çünkü daha sonra bu genel kapsamlı anlatımın aksine biraz daha detaya günlük meditasyonlarımda yaşadıklarımı size anlatmaya başlayacağım. O konulara gireceğim inşallah. Şimdi size biraz ilham alabildiysem ne mutlu bana. Hepinizi gönülden en yüksek aşk için öpüyorum.
Bakın bir izleyelim.
Hazırladım.
We'll see you later. En yüksek aşkız biz. If we really believe honestly and friendly, miracles are always with me. Believe in me. Eğer gerçekten dürüstçe ve çocukça, arkadaşça inanırsak, mucizeler her zaman bizlerledir. İnanın bana.
Hadi bakayım, öpücükler gıgıdan. Erkekler çocuktur.